Usta pazar günlük bu kadar yeter. Ben çıkıyorum. Gözünü seveyim şu iş aksamasın.
Tamam, ben bizzat ilgileneceğim hepsiyle.
Tamam.
Başak geldi.
Hı.
Haberin yok muydu?
Yo.
Bozuk musunuz?
Ne bileyim usta, bilmiyorum ki. Merhaba.
Merhaba.
Görmedim geldiğini.
Ufak tefek bazı işlerim vardı. Çok sürmez. Birazdan çıkacağım.
Sorumun cevabı değil ama olsun. Var mı bir şeyler?
Var mı bir şey? Yok işte. Yok bir şey. İşlerim bitince çıkacağım. Az kaldı.
Ben yanlış bir şey mi söyledim?
Bilmem, olabilir.
Hı. Peki <clears throat> neymiş o?
Herhangi birine sorar gibi soruyorsun. Herhangi biriyle konuşur gibi konuşuyorsun. Ben biraz daha özel olduğumu düşünmüştüm. Ama yanılmışım. Mesele bundan ibaret.
Metin yazarlarından bunlar. Bunlar da storyboardlar.
Tamam. Masama bırakıver. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Yemeğe çıkalım mı?
Tokum.
Ben yerim, sen bakarsın. Hadi zorlama beni. Mutsuz gözüküyorsun.
Belki biraz öyleyimdir.
Hı. Peki benimle ilgisi var mı?
Hı hı. Var.
Çok açık sözlüyüz.
Bütün yaşadıklarımdan sonra birisinden yana umut beslemek, birisine güvenmek çok zordu benim için. Ki o birisi sen oluyorsun. Ben galiba bazı şeyleri fazla ciddiye aldım. Bu kadar ciddiye alınca bu seni ürküttü. Sen ürkünce büyü bozuldu. Galiba asıl sorulması gereken büyü gerçekten var mıydı?
Bana mı soruyorsun?
Yok. Daha çok kendime soruyorum aslında. Yani sonuçta sen tutamayacağın sözler vermedin. Olduğundan farklı görünmedin. Sorun bende yani. Ben kendi kendimi boşa düşürdüm galiba.
Ya keşke söylediğin kadar cesaretli olabilsem. İstemediğimden değil. Ama ya nasıl söyleyeyim? <clears throat> Bir şey var içimde yani. Böyle tutuyor, hep geri çekiyor. Ya bilmiyorum adı her neyse.
Adını birlikte koyalım mı? Sinem. Ama tek taraflı bir şey değil bu. Sen de bırakamadın onu. Yani siz ruhen boşanmış değilsiniz. Mahkemelerin bu konuda yapabileceği hiçbir şey yok.
Geride bir hayat bıraktığında bir parçan hep geçmişte kalıyor. Yani tıpkı sen de ben gibi. Hani devam etmek istiyorsun hayatına. Yola devam etmek istiyorsun çünkü hayat akıp gidiyor. <laughs> Kervan yolda düzülür hesabı. Ama olmuyor işte. Yani her zaman iki yarım bir tam etmiyor.
Evet. Etmiyormuş. Yemek için teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Yalan söyleme, berbattır.
Daha iyileri olmuştu diyelim.
Önümüzdeki yemeklere bakacağız diyorsun ya.
Hı. Önümüzdeki maçlara bakar gibi. Futbolu karıştırmasak olmuyor değil mi?
Ya uydu ama.
Aha, uydu.
Şş. Uyan ne?
Sana ne?
Ya abi sonunu duyamadım, çok merak ettim.
Hadi çalış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.